Merhaba Teknovadi takipçileri. Yanlış başladık, evet. Neyse tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben Teknovadi kanalından Aydın. Yanımda ise aynı şekilde Teknovadi kanalından Cemal var. Nasılsın Cemal?
Merhaba. Sen nasılsın Aydın?
Ben de iyiyim. Biz sabah aslında Burak ve Mami ile video çekmiştik. Fakat benim bilgisayardaki bazı hoparlör ayarları nedeniyle onların sesleri az çıkmış. Şimdi Cemal'le bu sorunu hallettik. Cemal'le çekeceğim videoyu. Bu video bittikten sonra ise Burak'ın çektiği videonun sonunda Burak'ın çektiği video var. Onu da izleyebilirsiniz bu videonun sonunda. Neyse fazla uzatmadan biz başlayalım.
O, o ne zaman çekti?
O yarın sabah çekecek. Yarın atacağız videoyu.
İkisini birleştirecek misin?
Aynen. Ya aslında yarın dediğime bakmayın. Siz bugün izlerken aslında yarın olmuş olacak. <laughs>
Ben de merak ediyorum. Anlat bakayım. Merak ettim harbiden ha.
Şimdi Çılgın Tavuk diye bir <laughs> siteden bahsediyor.
Bu tavuklara bak lan. <laughs> Tiplere.
Şimdi bu en ezik tavuğumuz galiba. Bu da en güçlü. Bu tavuk 90 TL'ye satılıyor. EFT ve havaleyle satın alıyorsunuz.
Oo.
Fakat saatte 10.000 yumurta yumurtluyor kanka.
Saatte.
<laughs> Aynen.
İyiymiş.
Saatte 10.000 yumurta ne lan?
İyi değil mi? Yararına değil mi?
Aynen, çok iyi. <laughs> Gerçekte olsa.
Şurada yukarıda mesajlar var ya.
Aynen onlar şey.
Üç tane. Orada ne yazıyor?
İşte tavuk yaşam süresi yükseltilmiş. Yani sınırsız olmuş.
Ha.
Normalde RAM masrafı, yem masrafı daha yüksekmiş. %50'ye düşmüş. Bir de işte
Tamam. Tavuk yaşam süresi sınırsızsa ben ona hiç yem vermem ki.
kanka ama yem otomatik olarak alıyor yani yemi. Saatte otomatik bir yem ücreti düşüyor senden.
Ya da yem vermezsen yumurta vermez o zaman.
Öyle bir şey yok. Sistem otomatik alıyor. Senin yem vermene gerek yok zaten.
Paramızdan mı gidiyor?
Aynen.
<laughs> Vay anasını. En güzel, benim en sevdiğim özellik İninal kartını ekleyebilmen oldu.
Ödemeler 3 gün. Aynen, o yeni yeni gelmiş zaten. Yeni bir sistem.
Aynen.
Bir de 3 gün içinde ödeme veriliyormuş. Herhangi bir sıkıntı çıkıyorsa da ticket atın diyor.
Hı hı.
Yakında PayPal alternatif olan bir ödeme yöntemi de gelecekmiş. Acaba hangi yöntem? Payza olabilir.
PayPal alternatifi olabilir. Payze'den biz para almaya çalışmıştık, alamamıştık.
Aynen, kaç TL almaya çalışmıştık? 60 dolar mı neydi galiba, değil mi? Yok, 45 dolardı.
Aynen. Şeye geliyordu, 150 liraya falan geliyordu işte.
Aynen, daha sonradan izin vermedi yavşak. <laughs> Neyse biz uzatmadan başlayalım.
Senin hesaba giriş yapıldı mı?
Normalde benim hesaptan anlatacaktım ama diğer videoda anlattığım için senin hesaptan anlatacağım bu sefer. Baştan başlama amacıyla millete anlatabilmek için.
Ben zaten yeni açtığım için şu an daha iyi anlatabilirsin. Bir de arkadaşlar Ya burada referans bir şey vardı değil mi?
Aynen, ondan da bahsedeceğim.
Aynen, ondan da bahsedeyim.
Şimdi normalde şöyle bir şey var. Hemen 1522 akçeyle başlıyorsunuz.
Neden 1522?
Onu ben de çözemedim. <laughs> Ya normalde 1500 ama işte bu bonus sistem var.
<laughs>
Bu bonus sistem 20 olabilir, 22 olabilir. Mesela bana 21 akçe vermişti. 1521 akçeyle başlamıştım.
Bu
Sen de 22 bonus verdi işte.
akçeleri mi TL bakiyesine çeviriyoruz?
Bu akçeyle tavuk alıyorsun.
Hmm.
Ve
Tavuklar biriktikçe mi para geliyor? Nasıl geliyor?
işte tavuk satın alıyorsun. Mesela pamuk adlı bir tavuğumuz var. Satın alıyorsun bunu. Hemen şu pazardan göstereyim daha iyi açıklayabilmek için.
Hı hı.
600 akçeye pamuğu satın alıyorsun. Saatte 90 yumurta yumurtluyor. Ve bu yumurtayı buradan satıyorsun.
Evet.
Şurada da işte şu an bizde tavuk yok.
Şu an bizim şeyimiz yok mu? Tavuğumuz.
Biz şu an sıfırdan başladık.
Zaten onu illaki alacağız.
Aynen.
Şu şeyi, pamuğu.
Fakat burada 90 dediğine bakmayın. Ben saatte 500 yumurta kastım bu pamukla. <laughs>
Niye öyle diyor o zaman?
Nasıl kastım anlatayım. Sitede ne kadar açık kalırsan o kadar fazla yumurta kasıyorsun. Bu 100 ile 5000 arasında.
<laughs> Hiçbir şey yapmasan sadece sekmeyi açık bıraksan oluyor mu?
Aynen sayılıyor. Ama
Bu sayfada mı kalacak? Pazar sayfasında mı açık kalması lazım?
pazar da olur, kümes de olur, ikisinden biri.
Hmm.
Ama sekmeyi kapattığınız anda sadece saatte 90 yumurta kazanıyorsunuz. Açık kalırsa daha fazla kazanıyorsunuz. Öyle bir şey var, güzelliği var.
Tamam.
Ben şimdi hemen pamuğu satın alacağım.
600 gitti.
Aynen. İşte diyor bir tavuk satın aldınız, kümese gidin.
Bari bir şey deseydi. Kabul ediyor musun? Evet falan deseydi.
Aynen.
<laughs> Direkt çekti parayı.
Aynen. Şimdi 922 akçemiz var arkadaşlar. Ve saatlik yem masrafı 0.09 akçe olarak düşecek saat başı. Bir tane tavuğumuz olduğu için.
İyi. Küsuratlı akçeler mi oluyor <laughs> sonra?
Aynen, küsuratlı oluyor işte.
Tamam. Saatlik üretim 90 yumurta. 0 adet yumurtamız var. Şimdi artması lazım herhalde birer.
Şimdi F5'liyorsunuz eğer gelmiyorsa, gördüğünüz gibi 4'e çıktı.
Bu yumurtaları mı açacağız şimdi? Ne olacak?
Bu yumurtaları şimdi pazardan satacağız.
Hadi bakalım. Seni izliyoruz.
Aynen size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 922 akçeyi 1600 yapıp bu kızarık adlı tavuğu alın. Bu da saatte 300 yumurta veriyor size. Ve daha çabuk kasarsınız.
Hmm.
Şimdi bir gösterme amacıyla yumurtayı satayım. Bak gördüğünüz gibi satılan yumurtanın %75'i akçe, %25'i TL olarak dönüyor. Yani şimdi siz 4 tane yumurta satarsanız 0.03 akçe kazanacaksınız. Hemen göstereyim size.
Kaç TL kazanıyoruz?
TL şu an kazanamıyorsun. TL çok düşük verdi çünkü. Kümese git diyelim. Gördüğünüz gibi 0.4 arttı.
Aynen.
Bu şekilde yumurta satıyorsunuz ve akçe kasıyorsunuz.
Kime sattık? Kümese mi sattık biz?
Kime sattık? Adama sattık.
Herhangi bir üyeye satamıyor musun?
<laughs> Yok kanka, onu işte ticaretten falan hallediyorsun. Bir şekilde hallediyorsun onu.
Hmm.
Şimdi neyden bahsedelim? Ticaretten bahsedeyim hemen. Şimdi sizin bir ödeme puanınız var. Şu ödeme puanlı para çekten bahsedeyim. Bu ödeme puanı şu oluyor. Hani kredi kartlarında limit bulunuyor ya.
Evet.
O limit işte kanka. O limit. Yani kredi hesabında 500 tane 500 TL limit varsa 500 TL çekiyorsun. Yani bu bakiyen isterse 10.000 TL olsun.
Ha.
Bu ödeme puanının 50 TL'si en fazla 50 TL çekebiliyorsun tek çekimde.
O ödeme puanını nasıl artırıyoruz?
O ödeme puanı şu şekilde artıyor. Burada zaten bahsediyor. Referans sistemi var. Mesela şimdi sen benim şeye üye oldun ya bana.
Evet.
Bu sen bana üye olduğun için ben belli bir ödeme puanı kazandım.
Hmm.
Fakat bu ödeme puanını kazanabilmem için senin 5 tane tavuk satın alman lazım. Yoksa kazanamıyorum. Sen 5 tavuk satın aldıktan sonra benim hesaba yatıyor bu ödeme puanı.
Ben her gün mesela ödeme puanım 50 TL ise her gün 50-50 mi çekebiliyorum?
Onun da ondan tam emin değilim ama 3 gün bir ödeme süresi veriyor ya.
Ha,
Büyük ihtimal 3 günde bir 50 TL çekim yapabiliyorsun.
anladım.
Ve bu referans sistemiyle ödeme puanı değişiyor arkadaşlar. Burada diyor zaten 50 ile 100 puan arasında değişiyor ödeme puanı. Yani referans sisteminden kastımız bu abi.
Buna şeydeki gibi, AdSense'deki gibi mesela 200 TL'de bir de onda.
Aynen.
AdSense'deki gibi bunu şey yapabiliyor muyuz? Banka hesabına otomatik ödesin bu.
Onu bilmiyorum.
Onu yapabiliyor muyuz?
Banka hesabında sıkıntı olabiliyormuş. O yüzden INEA'ya çekelim biz, sıkıntı olmasın.
Sıkıntı olsa da yani geri parayı ödemeleri lazım sonuçta.
Aynen, ticket atıyorsun ona, ticket'la hemen hallediyorlar.
Şu aşağıda 10 işlem var. Onlar kimin işlemleri?
Onlar kullanıcıya ödenilen paralar. Mesela bak adam 5 TL çekmiş.
Hmm.
Mesela bak bunu hatalı IBAN diyor.
Hatalı ben.
Mesela adam yanlış IBAN yazmış mal.
<laughs>
Acaba ne olacak bu? Parası geri yatırıldı mı yoksa ticket mi atması lazım? Büyük ihtimalle ticket isterler.
Hatalı IBAN yazıyorsa geri verirler.
Aynen.
Ama başkasının IBAN'ını yazıp ona ödenmişse alması zor.
Ticket atman lazım kanıt olarak.
Aynen.
<laughs> Ve bence ödemezler ya hatalı yazdığın için. Şundan da bahsedeyim. 50 puan 50 TL oluyor. 100 puan, yani bu puan kısmı 100 TL oluyor. O şekilde bir şey var, sistemi var. En az da 3 TL hesapta varsa çekim yapabiliyorsunuz.
Hmm.
Şimdi gelelim akçe satın al kısmına.
Ben bunun kazanma şeyini merak ediyorum ya. Hızlı kazanma nasıl oluyor?
Hızlı kazanma sistemi de var. Ondan da bahsedeceğim. 5 TL'ye 2500 akçe satın alabiliyorsunuz.
Tamam.
62.000 akçe de 100 TL.
Adamlar zaten buradan parayı alıyor.
Aynen. EFT havale ile işte %10 bonus varmış. EFT havale yaparsak %10 daha fazla kazanacakmışız. Ondan bahsediyor. Burada adamların IBAN'ı var işte. Maili, telefonu falan.
Tamam.
Max 24 saat içinde satın alan akçeler yükleniyormuş.
Güzel sistem ama.
Aynen. Referansa bakalım. Sende bir şey gözükmeyecek. Çünkü senin bir şeyin yok.
Bizde referans yok mu?
Aynen. Evet, burada bahsediyor zaten bak. Diyor ki yatırım yapan her referans size ödeme puanı kazandırır. Bir ödeme puanı da kazanabilirsiniz. 100 ödeme puanı da kazanabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen şansa bağlı. Fakat referanslardan ödeme puanı almak için genelde 5 tavuktan sonra kazanmaya başlarlar. Yani dediğim gibi kanka, ben senden kazanabilmek için senin 5 tane tavuk satın alman lazım.
O zaman bunu bir şey yapalım. Teknotroll'den referans yapalım.
Aynen, referansı paylaşalım arkadaşlar. İster bizim referansımızla üye olun, ister direkt siteden üye olun.
Aynen.
Ama bizim referansla üye olursanız bizim için daha iyi olur. Zaten ileride çekiliş yapacağız. Çekiliş için de elimize bir bütçe olur. Daha iyi çekilişler yapabiliriz.
O zaman bu videoyu iki kanala da atarız.
Aynen. Lider panosunu anlatmayacağım, o kolay. Para çek kısmını anlattım mı? Anlatmadım. Anlattım değil mi? Anlattım, anlattım.
Anlattım ya.
TL akçe çeviri var.
Şimdi akçeyi mi? Yok, TL'yi akçeye çevirebiliyoruz.
Aynen. Şimdi TL'yi akçeye çeviriyorsunuz ve %25 bonus kazanıyorsunuz. Bu sistem nasıl oluyordu? Ha, bakiye yok kanka, o yüzden çevirme işlemi yapamayacağım.
Sende TL var mı şu an? Sende var mı?
Bende de yok. Bakiye olduğu zaman bunu anlatırım tekrardan size.
Tamam. Zaten anlatıyor orada.
Aynen. Kümes sistemi işte demin bahsetmiştim kümesten. Burada aldığınız tavuklar oluyor kümesinizde.
En son Pofuduk mu var? En son.
Aynen ama pofuduk gerçek parayla satılıyor.
Çilli'den sonra Pofuduk varmış. O daha mı? Ha, o parayla satın.
Ve saatlik 10.000 yumurta kanka.
Sen Çilli'ye 10.000 demiştin.
<laughs> Yok, pofuduğa. Çilliye mi dedim?
Ha, en sona vardı ana sayfa.
Aa, ana sayfada gözüküyordu. Yanlış söylemişim o zaman. Kusura bakmayın. Depo sistemi var. Depo şöyle arkadaşlar. Depo limitiniz 2000 yumurta. 2000 yumurta olduğu zaman daha fazla yumurta kazanamıyorsunuz. Bunun için 250 akçe satın alıyorsunuz.
Onu da al yani. Şimdi bir, bence.
Pardon, 250 akçe ücreti var. Alayım mı deneme amaçlı?
Al.
Alayım bakayım ne kadar yükselecek.
Ne kadar artıyor? Şansa mı artıyor?
Bakayım ne kadar yükselmiş depo. 2000'de en son. 2250 aynen. 250 yumurta 250 akçeye eşit.
Ha.
Aynen bu şekilde.
Bizim şu an depomuzda 22 yumurtamız var. Pazara yeniden gelelim. Dediğim gibi 1600'lük akçe kasıp hemen bunu alın. Saatte 300 yumurta az değil. Böyle yavaş yavaş yükselirsiniz.
Şu bir saatte şeyimizi alalım, yumurtamızı alalım. Sonra onu satalım.
Aynen. Aynen.
Akçeye çevirelim.
Pofuduk ise dediğim gibi 10.000 yumurta basıyor ve 90 TL.
10.000 yumurtayı satsan ne kadar akçe alırsın?
Akçe çok alırsın da TL ne kadar alırsın o önemli. Türk lirası.
Aynen. Zaten o son. Ondan başka tavuk yok herhalde.
Aynen, yok, bir de bunun store 8 tane var ve 90 TL. Ya, almayın bence bunu. Zaten bir özel üyelik sistemi var, ondan bahsedeceğim. O bence daha karlı bir iş.
Zaten 90 TL kazanırsın o zamana kadar. 90 TL'yi alınca da bir şey kazanmamış gibi <laughs> olursun.
Aynen. Ödeme puanı şu an 3.
Kazandığını senden geri alıyor gibi bir şey.
Aynen. Bu arada isterseniz referans kasamazsanız 1000 akçeye bir ödeme puanı satın alabiliyorsunuz. Yani 1 TL.
Yani bu siteden çok fazla kazanma sağlayabilir misin?
Ya denk geliyor. Çok fazla kazanmadan ziyade bu siteyi arka planda açık tut. Arkada oyun oyna. Beleşe para kazanırsın. Bu kadar basit.
Ne kadar kazanırsın ayda en fazla?
Valla tavuğun çoksa günlük 3 TL kazanabiliyorsun. En kötü.
3 TL'den ayda 90 TL. Zaten <laughs> 90 TL'yi de o tavuğu satıyor adam.
Aynen. Yani bir de bak en kötü 3 TL kazanıyorsun.
En kötü mü?
Aynen.
İyiymiş o zaman.
Aynen, çok iyi bir sistem. Bundan bahsettik. Başka reklam verme kısmı var.
<laughs> Kendi sitelerimizi mi veriyoruz oraya? Ne?
Aynen, burada kendi sitenizin reklamını veriyorsunuz. Otomatik olarak kit kasıyorsunuz kendinize.
Güzel, buraya kanalları koyarız belki. Ama parası ne kadar?
O büyük ihtimalle şeyden düşüyordur. Akçeden.
Aynen. Akçe'den düşüyorsa iyi. TL'den düşmesin.
Aynen. Şey vardı bir de o demin. Bonus kısmı nerede ya?
<laughs> Buralar kendi kendine yenilenmiyor. Onu sevmedim. Sayfa 2'de bir F5'lemen lazım.
Kanka bazen yenileniyor, bazen yenilenmiyor. Sistem daha yeni ya.
jQuery ile yapmaları lazımdı.
Aynen. Şimdi benim hesaptan göstereyim size. Ben o hesapta sabah açtığım için daha fazla kasım oldu. Referansımı da gösteririm size. Daha bir
Bunu daha yeni açtım zaten arkadaşlar. Bu ilk haliniz.
aynen.
Siteye girer girmez ki ilk haliniz bu.
Aynen gördüğünüz gibi.
Bu adam da oynamış. Sen ne zamandır oynuyorsun?
Sabah açtım ya, çok olmadı.
Vay.
Bir de sattığım yumurta var yani.
TL yok gene.
Aynen gördüğünüz gibi 512 yumurta olmuş. Ben bu 512 yumurtayı 100, 150'ye yakında yumurta sattım. İşte 600 yumurta diyelim düz.
Hı hı.
600 yumurtayı kasalı bir saat olmadı ha. 45 dakika falan oldu. 45 dakikada 512 yumurta kastım. Sadece sitede açık kalarak arka planda. Yani 90 dediğine bakmayın siz.
Aynen.
Burada da zaten diyor. Sitede ne kadar çok kalırsanız o kadar fazla yumurta kazanırsınız.
Yumurtalar 100 ile 5000 arasındadır.
Aynen. Satayım isterseniz ne kadar kazandığınızı daha iyi bir görün. Ama önce şu bonustan bahsedeyim. Yarışma sistemi var.
Bonus akçe kazanmak için tıkla diyorsunuz. Giriş yap diyorsunuz.
Bir daha mı giriş yapıyorsun?
Baştan tıklayın. Aynen. Doğrulama işlemi diyor. Şimdi diyor ki 5 artı 9 kaç eder? 14 diyorsunuz. <laughs> Bonus yumurta kazan diyorsunuz. Rastgele bir bonus yumurta vereceksiniz. Bakın gördüğünüz 5 yumurta kazandık. F5 diyelim.
Bir daha soru yapabiliyor musun istediğin kadar?
Aynen. Bir saniye yenilen hadi. Takıldı şu an, yavaş işliyor nedense. Bunun 521 olması lazım. Bir de kazandığımızda işte döndüm döndüm.
Windows 8'e döndün mü?
Bakın 521 oldu. Şimdi bu 500 soruyor kanka.
Bir daha soru sormuyor bu.
Yeniden geliyorsun şeye. Depoya mı geliyorduk?
Hmm.
Nereye geliyorduk?
Bonus sayfasına geri gidiniz diyor.
Niye kasmaya başladı lan bu internet?
AKK.
Hangi sayfada tıklamış ha? Yarışmanın şeyine nereden bakıyordum ben ya? Yarışmanın kazananları var.
500 akçe en son şey mi?
Aynen. Ha, lider panosu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bonus sayı bizim 4.
Ha, birinci olana veriyor.
Aynen. Ama şöyle bir şey var. Her bonus...
500 akçe az değil mi?
Kanka zaten sen bonus akçe kazan dedin mi her seferinde akçe kazanıyorsun otomatik. Ay, yumurta kazanıyorsun.
Ama oyuna başlarken bile 1500 veriyor sonuçta.
Yani onunla yapacak. Zaten adama baksana 2020 2000 şeyi var, <laughs> bonusu var hayvan.
<laughs>
Ve bu otomatik yenileniyor. Saat 12'den sonra yenilenecek. Her gün yenileniyor. Bu adam işsiz lan. Oğlum bir günde nasıl bu kadar kasmış lan?
Harbi. Ök 2 3 2 3.
Pardon kanka, haftalık galiba bu. Cuma'dan Cuma'ya yenileniyor galiba.
Haftalık
Yarın Cuma ya.
olabilir.
Çünkü yarını yazmış bak, ayın 15'i. Her seferinde bakın bir daha bonus akçe diyeyim, daha iyi gör kanıtını. 3 artı 6.
Hep toplama soruyor.
Bir de şu adam akıllı yazsına bakın 5 şey kazandık yumurta. Şimdi gelelim lider panosuna, bonusumuz kaç? Bonusumuz 5 oldu. Bonus da kafasına göre veriyor işte. Ama her yaptığınızda bir bonus kazanıyorsunuz. Yani her akçe cevapladığınızda bonus akçe bir bonus kazanıyorsunuz.
Sıkıldıkça girin siteye işte.
Aynen böyle bir sistem.
Değil mi?
Aynen. Şimdi benim referanslarıma bakalım. 2 tane var. Bu Burak. Bundan 15 yumurta kazandım.
<laughs>
15 yumurta kazanmamın nedeni Burak'ın kendi...
Benden niye kazanamamışsın?
Kanka şöyle anlatacağım şimdi. Burak kendi kastığı yumurtaları sattı ya.
Hı.
Onun sattığı yumurtanın belli bir şeyini ben kazandım. 15 yumurta kazandım. Sen sattığımı senin de belli bir şeyini kazanacağım. %5 olması lazım. Aynen %5.
Yani sen Burak 100 yumurta sat, sen 100 yumurta satarsan ben 5 yumurta kazanmış olacağım.
O zaman o zaman var ya trollde bu referans şeyiyle kayıt olsalar sana bir sürü şey gelir.
Aynen, benim referansımla kayıt olursanız arkadaşlar hem çekiliş yapacağız bu yakın zamanda, hem daha iyi çekiliş yaparız.
Şey yap lan, troll troll için farklı bir şey aç. Çılgın tavuk aç.
Yok kanki bu olsun, tek hesapta toplayalım, daha fazla kazanalım.
MySerzo mu olsun?
Aynen.
Tamam.
Zaten ortak hesabımız olacak bu.
O linki değiştirebiliyorsun herhalde.
Sanmam da bir bakayım. ID'ne bağlı sonuçta, kullanıcı adına. Aa,
Troll, troll yaz bir.
değişiyor lan.
Kaydedebiliyor mu ama değişiyor da.
Dur lan, Teknotroll alacaktım.
Kaydet bir şey yok ama.
Kaydetmiyor galiba.
Sayfayı yenile. Enter'a bassaydın.
Olmuyor kanka. Deneyeyim de.
Yenile.
Sanmam olacağını ya. Ha, neyse böyle olsun işte ya.
Aynen.
Şimdi hemen satayım ben, siz daha iyi görün diye. Bakın diyor ki 540 adet yumurtam var. Bu sattığın yumurtadan 4 akçe kazanacaksın ve bu kadar para kazanacaksın. Çok fazla bir şey beklemeyin.
O para mı?
Sattım şu an. Gördüğünüz gibi 925'e çıktı. TL'de 0.01 oldu. Dediğim gibi arkadaşlar 45 dakikada bu kadar kasabiliyorsunuz. Ne kadar çok tavuğunuz olursa o kadar çok kasabiliyorsunuz. Günde 3 TL minimum. Anlatacak başka bir şey kalmadı galiba.
Kalmadı herhalde.
Akçeden bahsettim, bonustan bahsettim.
Reklamlardan, ticaretten hepsinden bahsettik.
Aynen, çevirmeyi deneyeyim bir.
Bahsettik.
Şimdi bahsedebiliyorum. Şu an bakiyem var ya.
A kazanabiliyorsun.
Aynen.
Akçe kazanıyorsun ama.
Çevirme işlemi yapayım mı?
Yap. 0.001'den ne kadar kazanabilirsin ki?
Ama kanka 0.87 akçe kazanabiliyorum en fazla.
Gerek yok.
Aynen. Bonus %25 bonus olduğu için ileride belki çevirme işlemi yaparım.
Tamam.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar artık. Başka anlatacak bir şey kalmadı.
Şeyin videonun altına da referans şeyimizi, linkimizi veririz.
Hem bu linki açacağım hem referans açacağım. Zaten siz de şu an görüyorsunuz linki, açık adres.
Çılgıntavuklar.com.
Aynen. Dediğimiz gibi yakın zamanda bir çekiliş şeyi yapacağız. Videosu yapacağız. Daha kaliteli bir çekiliş yapabilmemiz adına bizim referans...
Ya da çekilişte ne istiyorlarsa onu da yazabilirler.
Aynen, onu da yazabilirsiniz ama dediğimiz gibi daha kaliteli bir çekiliş yapabilmemiz için bizim referansımıza üye olursanız daha iyi olur. Hem bizim için hem sizin için.
Aynen.
Bu videonun sonunda Burak'ın çektiği videoya ulaşabileceksiniz yarın sabah. Bu videonun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.